Kudret'in birlikte çalıştığı adamları tespit etmek bizim en büyük önceliğimiz. Bu konuda elinde ne varsa hepsini Handan'la paylaşmanı istiyorum.
Harekete geçmeye mi karar verdiniz?
Daha az risk alarak, daha yavaş hareket etmeyi düşünüyordum. Bu fikrim değişmiş değil ama ekip içindeki bazı sorunlar beni buna mecbur kıldı. Eğer hızlıca hedefimize doğru yönelmezsek gereksiz ayrıntılarla uğraşıp boşuna zaman kaybedeceğiz.
Afran'dan bahsediyorsunuz.
Fatih'in gözü Afran'dan başka bir şey görmüyor.
Ben bu konuda Tufan'ın da fikrini merak ediyorum. Dün hiçbir şey söylemedin. Sen ne düşünüyorsun?
Handan, hepimiz bu ülke için canını vermeye hazır neferleriz. Bu bilinçle düşmanı yok etmek için burada toplandık. Burada şüpheye ve güvensizliğe yer olmaz. Olamaz. Benim ne düşündüğümün bir önemi yok. Ben düşünmem, yaparım. Eğer kurmayın verdiği emirleri sorgularsak olmaz. Benim için hedef kurmayın gösterdiği hedeftir. Eğer başka yere atarsak karavana atmış oluruz.
Benim bugün şirkete gitmem lazım. Yarın çalışmaya başlarız.
Olur.
Tufan, sen kal. Operasyonda Fatih Afran'ı öldürecekken onu yaralayıp hayatını kurtarmam bizim için çok önemliydi. Sağ ol.
Görevimi yerine getirdim. Verdiğiniz emri uyguladım. Ancak böyle bir adamın yaşamasına niye izin veriyoruz? Onu da anlamış değilim.
Öğreneceksin Tufan.